Kırtasiyeler çok renkli yerler değil midir değerli seyircilerimiz? Hem görsellikleriyle hem de kokularıyla. İşte gelin sizi öyle bir yere götürelim ve zamanı durduralım.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Ankara Kızılay'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Güncel Kırtasiye'ye konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Mehmet Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Bizler de iyiyiz. Öncelikle efendim bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Değil efendim.
Ben röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim öncelikle Mehmet Bey. Mehmet Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
1969 Çorum doğumluyum.
Evet.
2000'de tanıştım meslekle. Ben personel olarak çalışıyordum bu sektörde. 2010 yılında da devraldım burayı tek. Çalıştığım yeri satın almış oldum.
Evet, 7 yıldır da buradasınız.
7 yıldır da buradayım ve biraz daha büyüterek daha iyi hizmet vermeye çalışıyoruz bu sektörde.
Evet, peki biraz burayı tanıyalım efendim. Bakmış olduğunuz zaman burada birçok ürün kalemi var. Neler var burada?
Evet var.
Buraya gelen konuklarımız, misafirlerimiz ne gibi ürünlerle karşılaşıyorlar?
Kırtasiye ile ilgili akıllarına ne gelebiliyorsa hepsi var. Okul defteri, kalemi, silgisi, cetveli, pergeli, klasörü, aklınıza ne geliyorsa hepsi var.
Evet.
Okul ihtiyaçları geneli mevcuttur bizde.
Yani aslında kırtasiye ile alakalı A'dan Z'ye burada ne istiyorsak temin edebiliyoruz.
A'dan Z'ye edebiliyoruz. Türkiye'de yeter ki olsun.
Türkiye'de olsun burada olur diyoruz.
Yeter ki Türkiye'de olduktan sonra biz hepsini temin ediyoruz.
Peki Mehmet Bey, tüketici olarak da bazen biz de bilinçsiz bir şekilde yaklaşıyoruz. Ona uygun fiyat politikası düşünebiliyoruz. Aklımıza gelebiliyor çok normal bir şekilde. Bizlerin peki nelere dikkat etmemiz gerekiyor bu konuda?
Genelde kaliteye, markaya çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet. Yani çünkü
Kalite ve marka çok önemli.
değil mi? Çünkü insanlar uzun süre bunları kullanacaklar, okul hayatlarında kullanacaklar. Ama tüketici olarak şunu da bilmemiz gerekiyor. Kalite ucuza alınmaz. Böyle bir gerçek.
Ya her şeyin bir bedeli var.
Bedeli var.
Her şeyin bir bedeli var. Ucuza mal genelde uzun süre belli olmuyor, kullanılmıyor.
Yani belli oluyor, kullanılmıyor. Evet, peki siz hizmet verirken burada nelere dikkat ediyorsunuz?
Biz genelde gelen müşterilerimize güler yüz, kendi kızımız gibi, kendi çocuğumuz gibi görüyoruz gelenleri gidenleri. Büyüklerimizi abi abla gibi görüyoruz.
Değil mi? İşte bir aile havası deriz ya.
Bir aile havası var. Genelde çalışan personel genelde ailemiz.
Evet.
Çoluğumuz, çocuğumuz, kızımız, oğlumuz çalışıyor burada.
Evet. Evet.
Yani aslında o gelen çocukların mutluluğu sizi mutlu ediyordur.
Evet, nitekim de.
Değil mi? Evet, bence sizin başarınızın sırrı çok severek yapıyorsunuz işinizi. Bu da net belli.
Severek yapıyorum. Ben yıllardır matbaacılıktan gelmeyim bu sektöre ve sevdiğim bir iş olduğu için bu işi yapıyorum. Sevmediğim bir işi kesinlikle yapmıyorum.
Ya herkes bir kere hem kendi bildiği işi yapmalı hem de sevdiği işi yapmalı.
Herkes kendi işini yapmalı.
Evet. Peki toplam kaç personelle çalışıyorsunuz burada Mehmet Bey?
Belli olmuyor. Bazen 4, 5, 7, 8'de çıktığımız günler oluyor.
Yani ciddi de bir istihdam sayısı aslında bölgede.
Yani genelde bazı okuyan öğrenci arkadaşlarımız var. Onlara şey yapıyoruz, part time çalıştırıyoruz. Gene, ya okul harçlıklarını, şeylerini çıkartmalar açısından genelde onlara ağırlık veriyorum.
Hem onlar okul harçlıklarını çıkartıyorlar. Evet. Evet. Peki gelen konuklarımız, misafirlerimiz hangi bölgelerden geliyor buraya?
Ya genelde Ankara geneli ama Türkiye'nin her tarafından da gelen insanlarımız var. İstanbul ağırlıkta.
Peki Mehmet Bey, hedeflere ulaşabildik mi? Yani bundan sonraki hedeflerde, projelerde neler olur? Nerelerde görebiliriz sizleri?
Tabii ki istediğimiz hedeflere ulaştık sayılır. Ama daha iyi teknolojiye uyum sağlamak için bayağı bir hedef gerekiyor yine de.
Tabii hedef hiç bitmiyor bir kere.
Hedefler hiç bitmiyor. Çünkü her gün gün geçtikçe teknoloji ilerliyor. Önceden mesela normal fotokopiler vardı. Şimdi dijitaller çıktı. Onun daha üstleri çıkıyor.
Renkli var, renksiz var.
Renklisi renksizi çıktı. Şimdi gitgide sürekli gelişiyor.
Evet. Sürekli gelişiyor. Ya belki sizin o 25'li yaşları döneminize döndük. Arada ne kadar büyük uçurumlar var değil mi?
Çok. Önceden tek tek çekiyorduk. Şimdi seri halde çekiliyor kitaplar falan.
Evet. Yani aslında jenerasyon çok şanslı.
Şanslı biraz.
Şimdiki jenerasyon şanslı. Bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış olalım. Peki buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, sizi sevenlere, yani tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz?
Bize katkıda bulunan bütün müşterilerimize, dostlarımıza şükranla teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet, biz de herkesi bu aile yerine buradan davet etmiş olalım efendim. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz geldiğinizden dolayı.
Bu güzel şehrimize, başkentimize Ankara'ya katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyorum. Çok sağ olun.
Siz sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Ankara Kızılay'dan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Güncel Kırtasiye'ye konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.